Onu çıkardık.
Vallahi kaç gündür Rasim kafamda geçiyordu.
Ah,
Bizim hoca gelmedi, bizim hoca gelmedi.
ah canım sen benim.
Allah Allah.
Ay.
Şöyle vardı, o memleketlerde çok böyle sallantı oluyor.
Çekiyor mu annem?
Hala orada duruyor ama demek ki o işte bir defa kafan yattı.
Hah.
Kopalak diye.
Tabii.
Hala öyle değil mi?
Hala öyle.
Hala öyle tabii ama
E vallahi hoş geldiniz, sefalar geldiniz ya vallahi.
nasıl
Hoş bulduk.
Ya ben de
Yazık.
neyse o.
bak kaç gündür söylüyorum bu geline dedemi göreceğim
Olur.
Anam sen oğlum.
diye. Ondan sonra sen de beni sayıklıyormuşsun bak.
Vallahi billahi Rasim'im vallahi laf açıldı mı da anlatır.
Ben de ne zamandır sayıklıyorum hep geleyim geleyim diye bak.
Yani der ki ilk başta Bedirhan'ı çıkartmışlardır.
Hmm. Evet.
Vallahi bak ağlar vallahi bak.
O sallantıda bura şey oldu mu? Buralarda sallandı mı?
Şu yakınsında mı?
Otur sen de.
Olduğu için.
He?
Ben hissettim kuzum ama çok gürültülü geldi.
Otur koy yanına elle çıkardım.
Tamam baba.
Ya.
Hı.
Beni ha maşallah büyümüş beni ha.
Ha, maşallah iyi. Allah'ım uzun ömür versin baba. Bir tek bir şey.
Zenzele zenzele değil ya.
Kimlerin yargısıyla.
Bizim bizim Rasim'den soracağım ben zenzele. Ya bileyim olur o iyisini biliyor.
Tabii. Yaşayan bilir.
Öyle
Ya.
Ya ya ya.
Şimdi
Ya.
Dualar var mesela.
Ama okur.
Zelzele duaları var tabii.
Okur maşallah. Doğası çok iyi.
Okudun muydu?
maşallah.
Çok doğalı.
Yerin altındakileri
Maşallah.
Çok akıllı maşallah.
Cenab-ı Hak onları emrine çıkar gider.
Hatırlıyor her şeyi.
O doğanın üstünde hepsi dünya doğanın üstünde bunu kocasını bir defa biliyor.
Her şeyi hatırlar, herkesi bilir. Bu görsen.
Ay canım.
<laughs>
Dünya doğanın üstünde dururdu.
Ay nasıl korkuyor. Hmm.
Vallahi ya ya. Ya. Ya baba bana bir dua
Çekiyorsun değil mi anne?
Ya.
yaptın. Vallahi zaten bütün dualar senindir.
<laughs> Allah razı olsun. Sen de ilgileniyorsun.
Çok.
Tamam diyor.
Kara kız geliyor mu kara kız?
Kara kız, kara kendini zor aldır ya.
İş yok onda pek. Taşıyamıyor kendini.
Kara kız geleyim mi diye.
E.
Kara kız geleyim mi diye. Dedeme diye. Kara kız geleyim mi diye.
Öyle.
Anlamadı ya.
Ay canım.
Ha, o kadar.
Nasıl bakıyor sana? Sırtın.
Özlemiş seni Rasim.
Şeyi
Bu nasıl bakıyor sana hadi.
Özlemiş seni.
özlemiş, sayıklamış bak.
Bak sen.
Vay vallahi sahipliği anladır.
Canım ya.
Aklına geldi mi soruyor değil mi?
Tabii.
Yani.
Sorar Bedirhan'ı da. İlk başta da Bedirhan'ı söyler.
<laughs>
Vallahi bak.
Sormadın belli ha.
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 Efendim?
Ne dedi Rasim?
Seni çekiyor.
Bunu ta şeyler İstanbul'a gitti böyle.
Sizi çekiyor.
Çektiler, kameraya aldılar sesini.
Kim çekti?
Şey, İbrahim çekti gayrı.
İbrahim geldi, hotela geldi, İstanbul'a gitti.
İbrahim.
Şu hediyenin filan şey damadı var ya.
Misafir işi orada.
Tamam, doğru.
He he. Şey.
Hmm.
Küçük kız.
Daha ikileri sana gelmeyen insanlar İstanbul'a gidiyor, İzmir'e gidiyor.
Hı.
Daha benzeri yerlere memlekete.
Çok durmazdı. Elini yüzünü yıkardı. Aklına gelmedi sevincinden.
Fakat biz bu memlekette hiç gevelenmemişti.
Hiç durmazdı. Elini yüzünü yıkar, böyle yani tertemiz.
Niye gevelenmediyse?
Çakıldın kaldın buraya. İnsan bir gelir.
Takılı kaldı, gidemem ki.
Yani
<laughs> Burada valla.
Gidemem ki.
Fatma abi seni alayım doğru Ankara'ya götüreyim diyor. Allah seni bir kat durayım diye. Oradan güzel tıkır tıkır inersin diye.
İşte içimizde ona göre yani başka birisi olmayınca
Pazar bozarsın pişiririz yeriz diye.
İşte o kadar.
Bu da diye gelirse diye Fatma'dan içir biliyor musun?
biz seferberlik çocuğuyuz.
Bu da gelirse görer diye.
<laughs> Ha,
Davul vurdu, seferberlik ilan oldu gelin.
evet.
Çanakkale'yi kan götürüyor. Gövdeyi kan götürüyor.
Evet.
Yavur karışmış içimize tek halimizdir, atı insan İngiliz vuruyor.
Evet.
Sadece kan akıyor.
Rasim dişleri kendi dişi mi?
Öyle.
Hı.
Bazı alimler söylerler
Dişleri kendi dişi.
Bu bir şey çıktı da döküldü.
öyle Çanakkale'nin ee,
Maş Maşallah yani dişlerinin kalması.
günlerini.
He.
o seferberlikten verdiler.
Ondan sonra
O kendi anadır ama. Öyle sen sen çektin.
babam mesela seferberliğe gitti. Yüzbaşı savaşta, yüzbaşı savaşta kalmaz. Şurada hepsi jandarma komutanı.
Evet.
Jandarma komutanı mıydı?
Seninkine de öyle ettim rahmetli. Bize, bir emir koydu.
Pırpır vardı bende de. Bir de yıldız vardı. Sonradan yıldız da aldım ama.
Orduda kalacak liderin kurban kesti. Fakat Halit orada kalacak falan değil ki.
Ay. Rasim
Bak.
Orduda kal.
duyuyorsun değil mi?
Ordu, ordu. İleri attı. Taş olmasını istedim Halit'i.
Ay. <laughs>
Gel buraya çapa, çapa bak.
Çapaydı.
İşim yok.
Herkes yapıyor çapayı.
Hayır, bir demir koydum. Orada onu nereye çalıştı?
Bu her zaman söylüyor ya ne ki bu Halid'in dişi?
Onu yerini bulmuş o.
E?
Öyle yerleri kurur.
Halid'in bu lafı ne ki diyor?
Yerini bulmuş.
Her zaman anladıydı.
Harbiye'de çıkmış çıkmış gibi hemen yapmış. Doğru orada buldu.
Çok anlamadım ben de şeyini.
Ya bunu hep konuşuyor da bunu her zaman lafı değil yani.
Harbiye'yi hiç vermedi.
Halit mi?
Adamını bulmuş.
Halit.
Tabii. Adamını buldu, demiri oraya koydu.
Şimdi
Habiyeli bilmez vallahi.
Elhamdülillah teyze.
Neresi?
Ramazan da geldi değil mi?
Ama adamını buldu.
He he.
İyi.
Harbiye'den çıkmış gibi bir demir koydu, doğru orayı buldu.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Günler nasıl? Nasıl geçti bayramınız?
Çok şükür, çok güzel geçti.
Ben sevindim Allah var ya.
Elhamdülillah. Rabbime hamdü senalar olsun Allah.
Ben yerim çok cahil adamım.
Yani Ramazan da güzel geçirdik babamla.
Niye? Seferberi çocuğum okuyamam.
Bayramı da güzel geçirdik babamla.
Oo, şükür. Şükür teyze.
Seferberlikte okumak nerede?
Ya kolay mı ya?
Ben bayağı on bir senedir hani evimin adamı
Herkes askerdi.
Başındaki vurulan deliler hepsi yok.
güzel bu sene dedi şöyle tatlıca bir Ramazan geçirdim babamla dedim.
Yok Yok. Yok.
Aman öyle olsun teyze.
Yok çok şükür var.
Mesela babam seferberliğe gitti, ertesi yukarı bokuna geldi.
Memnunum Allah'ımdan da babamdan da memnunum. Çok şükür.
Ne, ne yattı, ne yedi, ne içti.
Evet.
At bokunun içindeki arpa yediler.
Açma.
Aç, asker.
Tabii tabii.
Ayağında çark.
Çok şey, açlık var bu.
Ayağında çark. Osmanlı'yı beslendi.
Evet.
Ne Osmanlı'sı? Yok.
Osmanlıyız beş canlı.
Paşa meydana gelesiye kadar lafa bakma. Paşa meydana geldi. Paşa ne macir, ne ne işi. Diyor Arnavut'tur paşa. Arnavut. O meydana geldi.
Sana o zaman tevellüdü o zaman mı yazdılar senin?
Memlekette memleket oldu.
Tevellüdü o zaman mı yazdılar bin üç yüz yirmi dokuz diye?
O anlamadı.
Ondan sonra seferbe işte Yunan gibi ses toprağı ya.
Anlasa sana cevaplar.
Üç tane çakmak çaldılar ya.
Anlamadığı şey cevaplamaz.
Kolay mı ya?
Anlarsa cevaplar bak.
Soyun niye geldi buraya? Soyun niye geldi? Hep mahtar ettiler. Kıyılar kapı şeyleri, kayıtlarını gömdüler. Üstünü karaladılar, ağaçlarını gömdüler, kaçtılar. Rus geldi.
Vay vicdansızlar.
Rus geldi.
Ruslar.
Rus geldi tabii. Rus geldi. Rus ne diyor ona kaçtılar. Hele ki ırzının namusunu aldı kaçtı. Ne uğrayacak?
Ya ya çok çile çekmişler ama. Çok çile çekmişler o zamanlar.
Kolay mı?
Dilfala getirdiğinde son dönem.
Ha. Yo yo. Şey gavur girdiğinde hani ya ta. Gayrı hani babamın anlattığı gavurun girdiğini anladı bu adam.
Dolayısıyla çiftçi,
Seferberlikte.
Ha? Onu anladı.
çiftçiliğiyle uğraşan var ya, mağlup rezil olur.
Çok çile çek.